Boyumuz yetmiyor. Ver bakalım. Evet.
Bir daha mı vereceğim?
Yedi. <laughs> Bitirecek baba.
Çatlayacak hayvanlar kızım.
Oh maşallah. Daha çok, her seferinde daha çok almaya başladı. Bak bak bak. Allah! Geri olsun. Üstüm başı. Üstümüzü silkeleyelim teyzeciğim. Birazcık evet bu saman işini yapamadın olsun.
<laughs> İlk deneyim. İlk çiftçilik deneyimi. Oscar! O benim bebeğim. <laughs> Evet Oscar'cığım hazırlıklı ol. Tamam hadi yeter, dağıtma artık.
Tamam hadi artık gidelim mi? Saçlara bak, saçlara bak. Al. Ne diyor?
Bebek. Bebek mi o kızım?
Sevelim mi bebeği? Ha? Sevelim mi bebeği? Gel. Gel bu taraftan sevelim. Belki bu tarafa gelir. Gel. Gel buradan mama verelim ona. Şuradan mama alalım. Gel şuradan gel. Gel oğlum. Gel buradan daha rahat seversin. Gel. Gel çocuğum. Gel aşkım.
Ay adı.
Gel lan. Aa, bugün çok gıcıksınız hepiniz ha. Yem saati indirelim.
Aa, bu buradan bir kaçarsa.
Kaçamaz o kadar. Tutarız herhalde.